Back to the Future History Challenge'ın yeni bölümünden herkese merhaba arkadaşlar. Görüyorsunuz ki çıldırmak üzere. Neydi adı? Philip çıldırmak üzere. Ya bunların isimlerini gerçekten unuttum. Philip, Matilda, Kali ve Christopher diye gitmişiz. Neden kayda almaya başladım? Çok güzel oynuyordum Twitch'te. Ay, Twitter'da çok güzel oynuyorum diyecektim. Twitter mı kaldı? Bir onun bile adı X oldu. Twitch'te çok güzel oynuyordum. Dedim ki öyle bir noktaya gelmişim ki video kaydını almam lazım. Çünkü çocukların doğum günü. Yani doğum günü olarak şimdi nasıl kutlayacağız bilmiyorum. O devirde pasta yoktu muhtemelen. Ne yapacağız? Bir aile yemeği organize edelim. Şöyle diyorum. En azından masa ve sandalyelerimizi de ikiye çıkarmış oluruz. Bakın bu arada 567 similyonumuz var. İyice bittik, tükendik. Sebebi de ne derseniz burada lavabomuz vardı ya, onu bu içeriye taşıdım. Bir tane de buraya koydum. Aynısından yapıvermişiz gibi. Bir de böyle bir şey vardı internette. O kim? Ay, biri girmiş yine bizim buraya. Bunu gönder, just go away diyoruz. Böyle bir şey vardı internette. Hani yağmur yağdıkça içine su birikiyor. Böyle ilkel yolla şey yapıp işte borudan geçirip bambudan burada şey yapılıyor. Bakın burada aslında ahşap, aha gitti ya. Şöyle yaparsak hiçbir yere gitmez. Yani şu yapı ahşap mı, metal mi? Metal parlaklığı da var aslında vanalarda falan. Bakın. O yüzden diyorum ki hani metali de keşfetmiş miyiz bilmiyorum. Şuraya bir normal lavabo mu koysak biz, çünkü hiç bunları yıkayamaz hale geldik. Çocuklar bile kokuyor, bakar mısınız yani? Yine bizim kız kalktı. Niye kalktı? Aslında kalkmasını gerektirecek bir sebep yok. Devam et uyumaya. Ay yine şimdi de çocuklar kalktı. Ne için kalktılar bu sefer de? Çocuğun altında, yatağının altında. Bu olayı hiç sevemedim ben. Bak şimdi birini çağırıyor çocuk, kız çocuğu. Kimi çağırıyor? Yani bak gidiyor, uyandırıyor. Neyse uyandırsın. Yapsın vazifesini. Otomatik olarak hiç dokunmayalım.
Spreyle ha bakayım. Yani şimdi tabii bunun için gece lambası koymak lazım da o devirde gece lambası ne ara? Bak burada mumlarla aydınlanıyoruz. Allah'tan o devire mumu icat ettirmişiz. Hadi bakalım yatalım devam. Gel bakayım çocuğum sen de şöyle. Sen de böyle devam et. Az bir şey daha uyuyunca zaten ayaklanacakmışsın. Devam bakalım uykuya. Bak maşallah. Şey geldi. Cüceler geldi. Cücelerle sonra ilgileneceğim. Fakir ev yok, bir tane de buraya gelmiş. Fakir eve diyecektim, bir cüce geliyor diyecektim. Allah'ım şu ağacın güzelliğine bakar mısınız ya? Kristaller bakın nerelerinde, içinde böyle dallarının arasında mesela bakın. Şu bir ruby sanırım. Şunlar da yine sitrin. 3 sitrin bir rubimiz var. Ve evde çok kirlendi ya. Ne oldu, çocuklar okula gidecekler birazdan. Bir şekilde kaldıracağız onları. Bu kız kalkmış. Nasıl kalktı? Aa, benim beyin iyice yandı. Neyse o zaman süremizi biraz ikiye alalım, hızlandıralım. Evet, ne ihtiyacın var? Gel bakayım, bir şeyler bozulmadan ye. Ay yok, çocuğu seçmişim. Kızı seçelim. Kız evet bak burada. Onun yemeğe daha çok ihtiyacı varmış. Zaten hunger'ı düşükmüş. Christopher'ın o kadar da düşük değil. Ama Christopher da uyanınca tabii ki düşecek. Christopher direkt okula gidecek gibi duruyor. Siz ne alemdesiniz? Sen artık bence bir kalk. Bak bunlar su ister, biraz sararmışlar. Önce bir weed area desin. Otomatik olarak makineyle yapacak o işi. Biz görmeyelim. Görmezden gelelim. Bu devirde makinenin işi ne? Sen kalk. Siz okula niye gitmiyorsunuz? Büyümeniz lazım diye mi acaba? Bir gidin de yok olun ortalıktan. Bari biz de bir nefes alalım. Şimdi ne yaptın? Etrafı bir temizledim. Bak spray book var arkadaşlar. Mecburen gardening görevlerini hani yapmamız lazım. Böyle spreyliyor böcek ilacı. Belki basit bir mekanizmadır sprey şişe. O dönemlerde olabilir. Ya icat etmiş olabilirler. Yok olamaz. Taş devrindeyiz ya. Nasıl olabilir? Yaptı. Tamam. Şimdi artık harvest all diyorum. Kızım sen ne yaptın?
Sen birazdan çok sıkışık bir vaziyette tuvalete kalkacaksın. En iyisi ben seni kaldırayım. Şöyle işlerini gör. Sonra bak yerleri süpürmemiz lazım. Aa, bu ağaç da şey olmuş, pomegranate. Sezonu winter'mış. Winter'a doğru mu gidiyoruz? Gidiyoruz yavaş yavaş kışa doğru. O yüzden büyümüş. İyi var, bakın hop aldık, ağaç soldu. Yani renk sol derken rengi gitti. Suya ihtiyaç var mı? Yok. Burada sanki sizin suya ihtiyacınız var gibi. Var gibi yok. Şimdi biraz bir süreyi yavaşlatalım. Senin de karnın aç. Gel bakalım şurada hızlıca bir şeyler ye. Sen de ara sıra yıkıyorsun şu tabakları. Bazen hiç yıkamıyorsun. Olmaz ama böyle ya. Yine bıraktı ortalık yere. O zaman gel şuraları süpürmeye başla. Yani Allah'tan şu internetten şu çalı süpürgeyi bulduk. Çok da orijinal. Elektrik süpürgesi gibi de yapmıyor. Bak şimdi adam tabağını götürdü, yıkadı. Oo, bunlar ne? Pardon ama bunlar ne gerçekten? Ay ne yapayım? Nelere basıyorum ben ya? Evet, hepsini toparlayabiliyor musun? Aferin, tamam. Nasıl olmuş onlar? Nasıl oluşmuş öyle? Vallahi bak moralim bozuldu. Şimdi bir de shower al. Bak kadın çok mutlu oldu. Yerleri süpürdüğü için. Bir de şunları bir yıkasaydım bize. Belki öteki lavabo gözüküyordur. Gözükmüyor değil mi? Çöp de gözükmüyor. Bir şey yapmamız lazım onun için ama ne yapmamız lazım bilmiyorum. Şimdi arkadaşlar evet hadi bakalım. Şey yapalım. Biraz satışımızı yapalım. Neler çıkacak inventory'mizden. Çünkü bakın epey bir balık tuttum. Şimdi multi select diyorum. Şimdi bu rare balık, balık, bunu geç, balık, balık, balık. Ondan sonra burada balık var. Burada balık var. Balık var, balık var. Yani balıklar 776 milyon. Bakın burada da bir balık varmış. 944 milyon. Gerisi sır ıvır zıvır hep böyle şeylerden çektiğimiz. Ben ona baktım. Şunları şeyden alıyoruz. Havuz, yani balık tutarken kitap bile yakaladık. Elmalar bile şeyden geliyor ya. Oltadan geliyor. Çok ilginçtir. Şimdi buna okey diyoruz. Buradan 944 milyon. Adam orta yaş krizine girdi bu arada. Şimdi adamın şeylerine bakalım. Şimdi ıspanak satıyoruz. Balık satıyoruz. Pineapple satıyoruz. Balık. Daisy nerede var? Bahçede.
Daisy bir dursun. Daisy'ye bakacağım. Balık. Ondan sonra Taro Root. Apple dursun. Elma ekeceğiz. Balık. Clay yine kil bulmuşuz. Balık, havuç, balık, strawberry. Pomegranate'imiz dışarıda var ama belki bir tane daha ekebiliriz. Limon da dursun. Limon da ekeceğiz. Hiç yok. Sonra balık var. Balık var ve bu sage var mıydı? Bir yerlerde vardı ya da yok artık. Tamam. Bunu da şey yapacağız. Şimdi kristal ağacımızdan kristaller var. Kristalleri seçiyorum. Şöyle. Bunları da ekmeyi düşünüyorum. Çünkü kristal ağacın görüntüsü beni benden aldı. Şunları da artık satabiliriz. Bir de şu var, şu var. İyi bari adam bayağı bir para yapmış olduk. Adamın elde ettikleriyle. Okey, bunları da sell diyorum. Böylelikle bu da gitti. Tamam. Şimdi arkadaşlar ne yapalım, ne yapalım? 3965 oldu. İşte buraya böyle birazcık çerçeve yaptım. Yeşillendirdim etrafını. Aklımda bir şey vardı benim oynarken Twitch üzerinden yayına girerken şöyle yaparız diyecektim ama bakın çocuklar büyüdü, gördünüz mü? Çocuklar şimdi ne seçebiliriz? Fortune, gelecekten Baron, Five Star, bunları sonra şey yaparız ya. Ayarlarız. Ben şimdilik şöyle Animals seçeyim. Arkadaş olsunlar. Buradan da ne seçelim? Bilemedim. Romantik olabilir mi? Kali kız çünkü. Gelecek şeyde neler yapacağız ya iş olarak? Ay, hiç hatırlamıyorum da. Vallahi. O yüzden iletişimle alakalı bir şey seçeyim ya. En güzeli değil mi? Bence de. En güzeli. Ya da hayvan. İşte kedi, köpek, dog sever olsun ya. Neden kedi? İşte bak dog lover olsun. Horse lover bile var yani. Christopher baya baya büyüdü. Ve kıyafet çok uygunsuz oldu. Aa, Christopher sen niye büyümedin kuzum? Aa, acilen kıyafetini toparlamamız lazım. Böyle kıyafet olmaz. Ay, mikrofonum uzağa gitti. Umarım sesim gitmemiştir. Zaten biliyorsunuz bölümün başında şey olduk. Ay, bu cüceleri de satacağız ya. Bu cüceleri de inventory'e alayım. Adamın inventory'sine. Öyle Harvest Fest falan istemiyorum ben. Heh.
Bunları da yani mecbur elimizde tutacağız. Sattı paraya çeviremeyiz bu devirde. Satış bir sonraki küçük işletme. Onları öyle küçük işletmede satıyormuşuz gibi yapabiliriz. Sen de top icat edilmiş olabilir. Sporcu olabilirsin. Rider, bisiklet, horse rider hem de. Ay ne alaka? Ha bak komora bir yürüyüş, ekstrem spor, kayak, mayak, bunlar tabiatın gerektirdikleri şeyler olabilir. Sana da böyle bu yüzden ne verebiliriz? Outgoing olabilir değil. Hayır, loves outdoors olsun. Tamam, sen de böyle ol. Sen de koca çocuk oldun. Tabii kıyafetler yine çok uygunsuz kaçtı. Bunların kıyafetlerini değiştirmem lazım. Şeyimiz bile yok. Siz söyleyin, bir giysi dolabımız bile yok. Aslında şuraya bir giysi dolabı koyabiliriz. Eski püskü bir şey varsa. Neden olmasın. Bakalım şöyle. Bunlar ne? Ha evet. Aa, aslında çok güzel. Bunlar işlevsel mi peki? Merak ettim bak şimdi. Gerçekten merak ettim. Şöyle bir alayım. Galiba işlevsel değildi değil mi? Tabi bakın şey yok. Aktif değil. 55 al, 52'ye sat. Tamam, çok fazla bir şey kaybetmedik. Elbiseler böyle açıkta dursun derdim ama çok da kötü görünüyor elbiseler. Şurada bir şey gördüm. Eski püskü böyle bak ahşaptan yapılmış. Daha böyle eski püskü bir dolap. Aa bak aynalı bir şey. Ay bunlar ben var ya hiç dikkatimi çekmemiş. Bir de bir şey daha bugün Twitch'te Lil Sims'yi izlerken, ay doğru mu söylüyorum isminde ne bilemedim. Mushroom oturaklar mı varmış? Ha varmış harbiden ya bak. Bu niye benim daha önceden hiç dikkatimi çekmedi ki? Nasıl görmem? Etrafı ben bunlardan koyardım böyle bahçeye. Bahçede bak çok harika yani. Şunu al şuradan mesela. Aa bak buraya koyuver. Muhteşem bir görüntü. Kaç liraydın ki sen? 150 milyon şimdi harcayamam ben bir zevk için. Olmaz. Onlar benim hep gözümden kaçmış yani demek istediğim. Şimdi eski püskü bir şeyler daha bakıyorum. Keşke bir de gardırop indirseymişiz. İndirmişiz böyle bir şey bir pakette ama işlevselliği yok gördüğünüz gibi. Muhtemelen bu da aynı şekilde değil mi?
Tabii bu da aynı şekilde. Bunu da satıyoruz yeniden 55'ten al 52'ye. Burada bir şey var. Bu ne? Aa, bu ne? Belki bu işlevseldir. Ya yok be kardeşim ya. Hiçbir şeyin işlevsel değil. Ama tam aradığımız şey değil mi? Böyle tam bez parçaları falan. Vallahi harika. Ama biz yine bunu al. Bu ne? Ha, çantanın içerisine koyuyorlarmış gibi. Aslında kutu gibi olabilir mi? Böyle. Hani bulmuşlar çantayı. Yok ya, ahşap en güzeli. Tamam bakın bu uyacak çünkü bize. Bizim amacımızı bu şey yapar. Bu çok koyu. Aldım. Tamam, bunu alıyorum. Bu idare eder bakın bize. Çaktık şöyle tahtaları kestik, biçtik, yaptık. Sonuçta woodworking'imiz var mı? Var. Plan outfit diyorum hemen. Şu çocukların kıyafetlerini düzenleyelim. Evet. Şimdi bakalım. Gel bakalım. Nasıl düzenleyeceğiz bunları? Üst olacak mı? Bakayım nereden bulacağız tekrardan onları. Hah, bak mesela gördün mü? Böyle bir şey olabilir. Çocuğum sana da şalvar gibi oldu bu. Hah, bak sana bunu uygun gördüm. Terlik giydireceğim yavrum, terlik. Şöyle bu da aslında var ya bak böyle bir şey olabilirmiş he. Evet ya çocuğum sen böyle kal. Zaten pek bir tipsiz bir şey oldun niyeyse be. Ay sen çok da çelimsizsin. Baban da mı çıplaktı senin? Tabii baba da çıplak. Çocuk da şimdi böyle olsun. Çocuğun busunu her bir kategoride yapsak. Bakayım. Üstü olmayacak tabii. Üstleri hep sileceğiz. Baksana. Şapka koymuşlar. Yani bu olacak iş mi? Vallahi bilezikler milezikler. Doldurmuşlar çocuğu ya. Aa, böyle şeyler hiç gelemem ben.
Bu sıcak. Ama sıcakta terlik giyeceğiz yine biz. Öyle değil. Şunu giyeceğiz. Hayır bunu. Heh. Bu. Kış günü de öyle giyeceğiz. Aa, kış günü için pek bir şey yok. Vah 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 vah. Kış gününü giyecek bunlar. Ha işte bak, bez ayakkabı gibi. Bez ayakkabı gibi onu yapmışlar. Başka var mı diye bakıyorum. Yok. İşte böyle büzmüşler. Bezi yapıvermişler. Bak üstüne de böyle şeyler, iplikler, bağcık gibi falan olmuş. Ama çocuğun küpeler, müpeler maşallah, gözlükler falan yakıyor ortalığı. Swimwear'a gerek yok. Partiye de tabii ki bunu giyeceğiz. Geceye de gerek yok. Ondan sonra futbola da bunu giysin bari, lastik ayakkabı. Böyle olsun. Futbol çıplak oynuyorlarmış. Tamam, çıplak olsunlar. Parmak arası terlik. Takım elbisenin altına. Yok anam. Ay bir şeyler oldu. Bu arada gerçekten bana da bir şeyler oldu. Bir içime bir bayıntı çöktü. Şu an aslında yayından çıkmak istiyorum yani. Hiç şey yapasım yok. Oyun oynayacak bir şey hissetmiyorum kendimde. Kötü oldum. Neyse. Şu çocuğum şunları bırak bırak. Baksana şuraya bak. Ay takıp takıştırmışlar. Evet, erkek çocuğunu hallettik arkadaşlar. Hemen Kali'nin de kıyafetlerini. Önce saçlardan başlayalım. Evet. Şunları kaldır. Hadi. Nasıl seçtik ya? Kafayı seçiyorum. Heh, tamam. Şöyle bakalım. Makyaj da yok. Harika. Bak şapka olmaz. Bunlar hiç olmaz. Bu dönem, o dönemde saç da böyle olmaz ama bir saç bulalım değil mi? Böyle dağınık bir şeyler olsun. Böyle.
Böyle saçlarını yandan alıp indirmiş. Tamam. Bu Kali'ye çok güzel uydu. Kali'nin çilleri de çok güzel duruyor bu arada. Artık kıyafet seçebiliriz Kali'ye. Şimdi biraz böyle müstehcen kaçacak ama arkadaşlar bunu her birine kopyalamak istiyorum diyecektim. Kopyalayamıyorum çünkü yok. Şunu açsanıza bana. Ve neyse bulacağız bir şekilde bir şeyler. Nasıl bulduk? Bak işte böyle bir şey. Takım olarak yok mu? Bakayım. Bakıyorum aşağıya doğru iyice. Çok da hızlı da geçiyor olabilirim. Belki gözden kaybedebilirim de. Vallahi göremedim. Çok çabuk büyüdüler be. Yani bu görüntüye çok çabuk kavuşmalarını istemezdim. Ay lütfen artık mouse kullanmak istemiyor. Kolum ağrıdı. Keşke başka bir zamana bıraksaydım. Ama işte bak kıyafet. Tamam, çocuğunki de böyle etek ya. Bence okeyiz şu an. Tamam. Bakalım şimdi. Oldu. Ayakkabıyı çıkar. Şimdi burada ne var? Ayakkabıyı çıkar. Ayakkabıyı çıkar. Ayakkabı. Aslında sonra boya icat edilmiş yapabiliriz size. Bu ayakkabı değil mi? Heh, şimdi ayakkabı çıktı. Bunları da çıkartalım. Tamam. Şimdi ayakkabıdan başlıyorum. Şimdi böyle hepsini bir görelim. Kış günü ayakkabısı. Sana öyle boğumlu bir şey yok mu? Erkek çocuğunda olduğu gibi tek tek bakalım. En güzeli böyle tek tek bakmak olacak. Kış günü senin ayak... İşte bak buldum. Tamam. Sorun yok. Harika gidiyoruz. Terlikler bak bayanlarda daha fazla böyle. Bak incikli boncuklu böyle. Tam oldu. Deniz kenarı için çıplak. Parti içinde o incili boncuklu ayakkabısını giymiş. Gece için yok. Spor yaparken çıplak. Tamam. Ondan sonra incili boncuklu yok mu?
Sandalet. Tamam, bunu giyeceğiz o zaman. Bak bu çok sarı. Olmaz. O zaman burada da yine bunu giyeceğiz. Tamam. Şimdi kız çocuğumuz da okey bence. Okeyliyoruz. Harika oldu kıyafetler. Kızın saçlarını değiştirmiştik ama biz. Nasıl değişmedi ya? Aa, olur mu? O saçı istemiyorum kesinlikle. Hemen hızlı bir şekilde hallediyoruz. Gel. Hemen saçlara giriyorum arkadaşlar. Bunu yine fatura, ne faturası ya? Yine faturayı görmezden geleceğiz. Saçı böyle hepsini uygula bakayım ben. Şimdi geliyorum. Harika. Evet, şimdi bakalım ne yapacağız, ne edeceğiz arkadaşlar. Çocukları büyüttük. Çocukların böyle bir uyuma vakti gelmiş bence. Bir krizdeler. Bu da gelsin yatsın uyusun. Ondan sonra senin durumun iyi, sen iyisin. Siz tarlacılıkta ve balıkçılıkta devam edeceksiniz gibi gözüküyor arkadaşlar. Bu şekilde ilerlemeye devam edeceğim. Bana muhakkak bu bölüm sonrasında neler yapabiliriz diye yazın. Çünkü ben tıkanıyorum bazen. Aklıma bir şey gelmiyor. En son noktadayız. İşte gördüğünüz gibi. Düşünüyorum. Hala bir şey bulamıyorum. Ne yapabiliriz, ne edebiliriz diye. Biliyorsunuz ki çok şeylerden geldik. İlk bölümü izlerseniz hani varoşluktan geldik. Hiçbir şeyimiz yoktu. İyi yine de toparladık. Bu hale getirdik. Bundan sonrası Allah kerim. Valla hiç aklıma bir şey gelmiyor şu an. O yüzden bölümü sonlandıralım isterseniz. Çocuklarımıza bakalım. Teen aşaması ne kadar sürecekmiş? Şuradan bakayım. 21 günü var. Yani neredeyse bir takvimi dolduracağım ben. Düşünebiliyor musunuz? 7, 3, 21. Ta şurada işte bakın. Doğum günleri. Doğum günleri burada. O vakte kadar daha çok yolumuz var. Bari şeyi tamamlayabilirim arka planda. Koleksiyonu. Evet arkadaşlar, izlediğiniz için teşekkür ediyorum. Kanalıma abone olup beni desteklerseniz sevinirim. Gelecek bölümde görüşünceye kadar kendinize iyi bakın. Yorumlarınızı eksik etmeyin. Aklınıza gelen bir şey olursa bu çağla ilgili yapalım. Maksat bölüm olsun. Yoksa arka planda çok ilerleme kaydedeceğim. Çocukların doğum gününe kadar bayağı bir ekip biçip işte balık tutup koleksiyonu tamamlamaya çalışacağım. Zaten Philip neredeyse bu Gardening 9, %69, 2 gün daha böyle Talk to Plant yapsak %100 olacak ve iki görevi tamamlamış olacağız. Yani iki görev derken işte bir görev olarak sayalım iki yetenek tamamlamakla.
Sadece bize koleksiyon kalacak. Koleksiyonu da tamamladık. Çünkü çocuklarımızı büyütüyoruz. Çocuklar evvelallah büyüyorlar. 21 gün sonra da artık Young Adult olduklarında artık yeni çağı açmış olacaklar. Early Civilization, yani erken bir şeydi işte. Erken uygarlık. He. Erken uygarlık olarak onun da ben internette bakacağım, YouTube'dan bakıyorum fakat bulamıyorum. Bir arkadaşımız çok güzel oynamış, oynamış, oynamış history. Erken uygarlığa geçmeden endless şey cancel demiş. Yani bitirmiş. Çok üzüldüm. Halbuki onun videolarıyla ben de yola çıkmıştım. Hoşuma gitmişti izlerken. Devamını getirmemiş olması beni de hayal kırıklığına uğrattı. Evet, ben de artık bu tarihi kendim yazacağım. Evet, tekrardan görüşünceye kadar kendinize iyi bakın diyorum. Bay bay.